Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lahana turşusu tarifi paylaşacağım ama bu lahana turşusu sirke ve limon tuzu içermiyor. Kesinlikle doğal fermentasyon e, yöntemiyle mayalanıyor. Kendi kendine mayalanıyor. Lakto fermente olarak da biliniyor. Çok e, eski yıllara dayanan, çok uzun yıllara dayanan asırlık bir tarif. Üstelik erime yapmıyor. Kütür kütür e, lezzetli bir turşunuz oluyor. Ben e, büyüklerimden öğrenerek sizlere de aktarmak istedim. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. İlk önce turşumun malzemelerini yıkıyorum. Bir tane orta boy lahanam var. beş litrelik bir kavanoz ve üç litrelik bir kavanozu doldurdu. Orta boy lahana sekiz litre için ideal e, büyüklükte. Bir tane mor lahanam var. altı yedi adet de havucum var. Onları güzelce yıkadıktan sonra e, hemen e, mor lahanamdan turşumun hazırlığına başlıyorum. Biraz iri kıyım yaptım. Çok ince kıymadım. Lahanalarımı da bu boyutta doğrayacağım ki çatala rahatlıkla gelsinler. Çok iri de doğramadım. Çatala salata gibi gel-, gelsin, rahat rahat yemek istedim. Gördüğünüz gibi lahanamı da ortadan ikiye böldüm ve onu da aynı mor lahanamı doğradığım şekilde doğramaya devam ediyorum. Bunun inceliği ya da kalınlığı, büyüklüğü tamamen size kalmış. Havuçlarımı da ben jülyen keseceğim. Jülyen tıraşladıktan sonra bütün malzemelerim hazır olmuş olacak ve ben bu esnada sarım-, sarımsağımı da ıslattım. Daha kolay soyulsun diye turşu tariflerinde zaten bunu belirtiyorum. Sarım-, sarımsağımı kenara almıştım, ıslatmıştım. Onu da hemen ne kadar kolay olduğunu göstermek istiyorum. Hemen elinizde böyle bıçak kullanmadan rahatlıkla bakın gördüğünüz gibi soyabiliyorsunuz. O yüzden turşunuzu hazırlamadan önce bir yarım saat, bir saat öncesinde böyle ıslatırsanız çok rahat bir şekilde sarımsaklarınızı soyarsınız. Tüm malzemeleri hazırladıktan sonra artık kavanozumun içerisine birkaç tane sarımsağımı doğrayarak koyacağım. Sarımsakları doğramamın sebebi aromasını çok çabuk yayması. Dilerseniz sarımsak kullanmayabilirsiniz. Ben şişenin birini sarımsakla, diğerini sarımsaksız olarak kurdum. Böyle lahanamı dağıta dağıta koyacağım. Üstüne baskı yapacağım. İyice böyle bastıracağım ki daha fazla lahana alabilsin diye. Çünkü fermente oldukça çöküşler yaşanacak. Yukarı doğru kalkacak ve, e, lahanaların formu küçülecek. O yüzden elinizden geldiğince düzgün bir şekilde, e, şişenize doldurun ve baskı yapın elinizle muhakkak.
Mor lahanalarımı da ekledim. Onları da gördüğünüz gibi elimin tersiyle iyice bastıra bastıra yerleştiriyorum. Buna özen gösterin. Eğer baskı yapmazsanız elinizde şişenizde boşluklar oluşur. Daha fazla sebze aldırabileceğiniz şişeye çok az sebze aldırmış olursunuz. Böyle hem muntazam olacak, hem güzel bir şekilde fermente olacak, hem de daha çok sebze aldırabileceksiniz. Hemen mor lahananın üzerine de beyaz lahanamı dolduruyorum. Yine bastırmaya devam ediyorum. Hemen onun üstüne de yine jülyen doğramış olduğum havuçlarımdan ilave edeceğim. Aralara sarımsak atacağım. Sarımsak dediğim gibi eklemek zorunda değilsiniz. Ee, sarımsaklının tadı farklı oluyor. Bir tık daha sarımsak sevenler için zaten bunu ekliyorum. Ee, sarımsaksız daha bir ayrı lezzetli oluyor. Bence ikisini de denemeniz gerekiyor. Kesinlikle ikisinden de memnun kalacaksınız. Özellikle sarımsak seviyorsanız. Evet, havuçlarımı da aynı şekilde dolduracağım. Baskı yapacağım. Elimden geldiğince elimin tersiyle düzgünleştiriyorum ve dediğim gibi sebzeleri fazla fazla aldırmaya çalışıyorum. Şişemin en üstünde düzgünce doldurduktan sonra yine bir miktar iki üç diş sarımsak ekleyeceğim ve en üstüne çöp şişlerle destek vereceğim ki yukarı kalkıp turşumuz susuz kalmasın ve keflenme yapmasın. Keflenme yapmaması için e, sunun dışına çıkıp havayla temas etmemesi gerekiyor turşumuzun. Ayrıca erime de yapmaz bu şekilde suyun altında muhafaza olursa. Sarımsakla kurduğum, e, kurduğum turşuyu kenara alacağım. Hemen sadece tuzla kuracağım. İçine sarımsak dahi eklemeyeceğim. Doğal fermente turşumu da yapmaya başlıyorum. Onu da ince ince kıyacağım. Tam bir salata gibi olacak. İnce kıyım yapacağım. Bunu, bu turşuya çok yakışıyor. Sadece havuç ve lahanadan ibaret olacak. Yine aynı diğeri gibi elimle baskı yaparak turşumu kuracağım. Güzelce elimle düzelte düzelte bastıra bastıra biraz havuç biraz lahana diye kat kat üste kadar çıkacağım. Diğer şişemde olduğu gibi bu şişemin üstüne de gergi olarak çöp şiş kullanacağım. Bakın güzelce sıkı sıkı doldurdum. Şimdi önemli noktası her zaman turşunun tuz ölçüsüdür. Eğer sirke kullanacaksanız sirke ölçüsüdür. Bu turşuda sirke kullanmıyoruz. O yüzden beş kaşık tepeleme beş kaşık kaya tuzunu kabıma aldım. İçerisine kaynatmış olduğum sudan ekleyeceğim. Kaynar su koyuyorum ki tuz erisin e, ve içinde böyle tuzlar erimeden kalmasın. İyice eritiyorum. Diğeri için de üç litrelik şişem içinde üç tepeleme yemek kaşığı kaya tuzumu ilave edip onun üzerine de bir miktar su ilave edeceğim. Kaynamış su gördüğünüz gibi. Onu da karıştıracağım. O da eriyecek. Tamamen soğuduktan sonra içme suyuyla kuracağım ya da kaynatıp soğuttuğunuz suyla da turşunuzu kurabilirsiniz. Ama kesinlikle temiz su olması gerekiyor. Hemen turşularımın sularını veriyorum.
Ve artık fermente olması için kenara kaldırıyorum. Ve yine fermente olurken taşmalara karşı korunma yöntemlerini göstereceğim. Önemli etkenlere, noktalara tek tek değineceğim. Tuzum tamamen erimemiş. Bunda bir sıkıntı yok. O yüzden kaşıkla sıyırdım, içerisine attım ve içme suyumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi yavaş davranmak gerekiyor. Çünkü turşu kat kat, lahana kat kat aralıklı olduğu için birden suyu verirsek taşma yapabilir. O yüzden yavaş yavaş ilave edelim ve turşumuzun suyu azalıyor mu diye dikkat edelim. Eğer azalırsa tekrar üzerine ilave edelim. Turşularımız fermente döneminde taşma yapabiliyor. O yüzden bir litre kaynamış suyun içerisine bir tepeleme yemek kaşığı kaya tuzu ilave edip iyice eritin. Bir kavanozda sıkı sıkı ağzını kapatarak bir dolapta muhafaza edin. Fermente döneminde taşmalar olduğu için hazırda turşu suyunuz bulunsun. Üzerine bu şekilde ilave edip turşunuzun üzerini tamamlayabilirsiniz. Ben ikinci kavanozumu da güzelce doldurdum. Ağzını sıkı sıkı kapattım ve ikisinin altına da birer tane leğen koyacağım. Ee, neden koyuyorum? Fermente döneminde eğer taşma olursa e, kilerim kirlenmesin, etraf batmasın diye bu önlemi alıyorum. Hemen turşularımı biz e, tattık. Tekrar soframa koyabilmek için çıkartıyorum. Hem içlerini de göstermek istiyorum. Suları gayet güzel, renkleri. Sularında bozulma olmuyor. Zaten ilk fermente olurken bir rengi bulanıklaşıyor ev turşusunun ve sonra e, güzelce berraklaşıyor. Umarım tarifimi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.